Merhaba arkadaşlar. Bugün bir projeksiyon cihazı tanıtım videosuyla karşınızdayım. Böyle küçük bir projeksiyon cihazımız var. Markası Nice Pro. Nice Pro piyasadaki en ucuz projeksiyon cihazlarından biri. Android uyumlu, Android 5 uyumlu. 120 ANSI lümeni var. Piyasadaki diğer ürünlere göre çok ucuz. Görüntü kalitesi iyi. Pili çok. Yani pilli değil, şarjda çalışıyor. Isınma falan yapmıyor. Böyle bir ürün tanıtımı yapayım dedim. Şurada bir merceği var. Buradan mercek ayarı yapabiliyorsunuz. Şurada güç kablosu takma yeri var. HDMI kablosu takma yeri, USB takma yeri. Böyle bir ürün. Birazdan görüntüsünü de açacağım. Wi-Fi'ye bağlanıp YouTube'a falan Netflix'e girebiliyorsunuz. Onun dışında HDMI kablosu veya işte USB takıp görüntü aktarabiliyorsunuz. Tam fiyat performans ürünü. Birazdan görüntüyle göstereceğim. Kalitesi nasılmış. Görüşürüz. Kumandası da var. Biraz daha yakından bakmak isteyenler için böyle bir cihaz. Mercek, mercek ayarı. Nice Pro yazısı. Everest'in kine göre birazcık daha uygun ve iş görür cinsten. Bu 3000 lira mesela, o 10.000 lirayken. Soldaki yer, şurası güç kablosunu takma yeri. HDMI, USB, burada düğmesi var. Böyle ses de veriyor. Ses yetmezse yanına hoparlör de takarsınız ama 2-3 kişi için gayet yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, projeksiyon cihazımızı sabitledik. Güç kablosunu taktık. Wi-Fi'ye bağlandık. Bu şekilde gösteriyor. Böyle büyütüp küçültebiliyoruz, yer değiştirebiliyoruz. Bu şekilde mesela bir videomu açtım YouTube'dan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün jelibon ve kola deneyi yapacağız. Ateşli bir içecek ve jelibon ve bir kap ihtiyacımız olan. Burada önemli olan kırılganlık. Jelibon ve kola donunca jelibon kolayı eritip yiyecek.
Bence gayet güzel. Yakın mesafeden de
Siz de bu videoyu izleyin, daha çok jelibon
ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi sesi gayet yeterli. Yakın mesafede böyle. Şu an net değil ama netlik ayarından netleştirebiliyoruz. Düzlüğüne, uzaklığını. Uzaklık ayarı kendinde de var. Hemen kumandadan ayarlayabiliyoruz. Durduruyoruz. İşte geri tıklayıp ayarlara girebiliyoruz. Böyle kumandamız şu şekilde.
Klasik küçük kumanda. İki küçük kalem pille çalışıyor. Böyle sesi de gayet yeterli. Tekrar başlatayım.
Üstüne kola dökeceğiz. Herhangi bir gazlı içecek olursa olur.
Böyle.
Eğer normal içecek
Aslında mesafe yani 3-4 karış bir şey. Maksimum 5 karış. 5 karış da bu kadar güzel gösteriyor.
bekleteceğiz.
Uzakta da büyüyor.
Jelibonu kolayı emecek.
Ve netliği ayarlıyoruz.
Daha sonra bakacağız 5 dakika.
Mesela netleştirdim, süper oldu. Birazcık daha aşağı alabilirim. Çok güzel bence. Öneririm.